Herkese merhabalar, ben Coşkun. Samsung'un Android telefonlarından birini kullanıyorsanız 10 yıl öncenin modeli bile olabilir, fark etmez. Kullanmakta olduğunuz Samsung telefonunuzun durup dururken desenini, pinini, şifresini bir anda unuttuğunuz için açıp kullanamıyorsanız bu durumdan kurtulabilmeniz için artık çok başarılı bir yöntemimiz bulunuyor. iMobie'nin DroidKit yazılımını kullanarak Samsung telefonumuzu sıfırlamaya gerek kalmadan basit bir şekilde ekran kilidini kaldıracağız. Şu küçük bilgiyi de vereyim. Bu sıfırlanma olayı maalesef her model için geçerli değil. Sadece belirli modellerde geçerli. Bunların hangi model olduğunu da zaten videoda anlatacağım. Bu tarz videoların devamının da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Android telefonumun ekran kilidini unuttuğum için hangi parolayı denersem deneyeyim telefonumu açamıyorum. Hatta çok fazla denediğim takdirde belirli bir süre devreye giriyor. DroidKit yazılımını kullanarak bu şifreden de kurtulmuş olacağız. Yani telefonumuzu sorunsuz bir şekilde açabileceğiz. Samsung telefonumuzun ekran kilidini kaldırabilmemiz için iMobie'nin DroidKit sitesine girip programı indirmemiz lazım. DroidKit yazılımının çok fazla özelliği var ama biz Samsung telefonumuzun ekran kilidini kaldıracağımız için bizi buradaki seçenek ilgilendiriyor. Her ne kadar ücretsiz indirin dese de bu tarz uygulamalar ne yazık ki ücretsiz değil. Satın alıp o şekilde kullanmanız lazım. Birazdan göstereceğim özel indirim kodunu uyguladığınız takdirde uygulamayı ekstra %20 indirimde satın alabileceksiniz. Buradan hemen satın ala tıklayın. Karşınıza çıkan tam araç setini satın almanıza gerek yok. Çünkü tam araç setini satın alırsanız buradaki yazılımların hepsini satın almış oluyorsunuz. Ama bizi ilgilendiren kısım ekran kilidi açıcı olacağı için sadece bunu satın almamız yeterli. Bu yüzden aşağı ilerleyin. Karşımıza DroidKit ekran kilidi açıcı diye bir seçenek çıktı. İndirim yani kupon kodumuzu uygulayabilmemiz için buradan şimdi satın ala tıklıyorum. Bir aylık, bir yıllık ve tek seferlik aboneliklerimiz var. Bir aylık abonelikte bir bilgisayarda bir cihaz için kullanabiliyorsunuz. Bir yıllık abonelikte de bir bilgisayar için 5 cihazda geçerli. Tek seferde de yine bir bilgisayarda 5 cihaz için geçerli. Buradan şimdi satın ala tıklıyorum. %20'lik indirim kupon kodundan da yararlanabilmek için bir kupon numara tıklıyorum. İndirim kupon kodumuz TRYTBOFF. Bu indirim kodunu buraya giriyorsunuz. Kupon kodunu uygulamak için başvurmak kısmına tıklıyorsunuz. %20'lik indirimimiz de uygulanmış oldu. Satın almaya devam edebilmek için e-postanızı, isminizi ve soy isminizi girin. Buradan devam et deyin. Kart numaranızı girip şimdi satın al derseniz uygulamayı da indirimli bir şekilde satın almış oluyorsunuz. Uygulamayı satın aldığımıza göre programımızı indirip kurup Samsung telefonumuzun ekran kilidini artık kaldırabiliriz. Ücretsiz indire tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kurulum setup dosyamız buraya geldi. Tıklıyorum. Ben de program kurulu olduğu için düzenle diye çıkıyor. Sizde kur diye çıkacak. Kur'a tıklayın. Programımız kurulduğuna göre setup ve log dosyasını silebiliriz. Programımız kuruldu. DroidKit yazılımı dediğim gibi çok fonksiyonlu bir program olduğu için içinde bir sürü farklı araçlar var. Ama biz Android telefonumuzun ekran kilidini kaldıracağımız için ekran kilidi açıcı diyerek devam edeceğim. Telefonumuzdaki deseni, pini, sayı şifrelerini, parmak izlerini ve yüz tanımayı kaldırabiliyor. Samsung, Huawei, Xiaomi, OnePlus, Sony, Vivo, Oppo, Realme gibi tüm markaların Android cihazlarını da desteklediğini söylüyor. Telefondaki ekran kilidini kaldırdıktan sonra da istediğiniz gibi de yeni bir şifre de belirleyebiliyorsunuz. Samsung'un eski modelleri hariç ekran kilidinin kaldırılması cihazdaki tüm verileri silecektir diye bir uyarı veriyor.
Bunu da unutmayın. İşlemime devam edebilmem için telefonumu kablosu aracılığıyla bilgisayarıma bağlıyorum. Telefonumu bilgisayarıma bağladım ve buradan da başlaya tıklıyorum. Eğer telefonunuzda halihazırda bir Google hesabı giriliyse telefon sıfırlandıktan sonra güvenlik amaçlı bu Google hesabında zorunlu isteyecek. Bunu da unutmayın. İşlemime de devam edebilmem için şimdi kaldır diyorum. Cihaz verilerini temizle ve cihaz verilerini sakla diye karşımıza iki tane seçenek çıktı. Tabii ki herkes cihaz verilerinin saklanmasını ister ama bu sadece eski modeller için geçerli. Yani burada gördüğünüz modellerin verileri silinmeden ekran kilidini kaldırabiliyorsunuz. Ama tabii telefonunuzun güncel olduğunu düşünürsek buradan cihaz verilerini temizle diyeceğiz. Ve buradan seçeneği seçtikten sonra tamamı tıklıyorum. Cihazınız normal bir şekilde kapanıyor mu diye karşımıza bir uyarı çıktı. Telefonunuzda zaten bir ekran kilidi olduğu için kapatmaya kalktığınızda sizden bir şifre isteyecek. Yani aslında normal bir şekilde kapatamıyorsunuz ama telefonunuzda kapanma gibi problem yoksa buradan kapatılabilir seçeneğine tıklayın. Kullandığınız Android telefon Samsung'sa karşınıza direkt olarak Samsung kısmı çıkıyor. Eğer kullanmakta olduğunuz Samsung telefonunuzun ana ekran tuşu varsa telefonunuzun güç düğmesine basıp kapattıktan sonra ses açma home tuşu ve güç tuşuna birlikte basarak telefon açılırken Samsung logosunu görür görmez tüm tuşları bırakmanız gerekiyor. Eğer Bixby düğmeli bir Samsung cihaz kullanıyorsanız buradaki işlemleri yapmanız lazım. Bir tık yeni nesil Android telefon kullanıyorsanız, yani ana ekran düğmesi olmayan bir Samsung cihaz kullanıyorsanız buradaki işlemleri yapmanız lazım. Zaten benim kullanmakta olduğum Samsung telefonda ana ekran tuşu olmadığı için buradaki işlemleri yapmam gerekiyor. Buradan da ilerletebiliyorsunuz. Telefonumu normal bir şekilde kapatmaya çalıştığımda doğal olarak şifremi istiyor ve şifremi bilmediğim için normal bir şekilde kapatamıyorum. Biz burada şunu yapacağız. Zaten telefonumuzu kablosu aracılığıyla bilgisayarımıza bağlamıştık. Ses kısmayla güç tuşuna aynı anda basın. Telefonunuzun kapanmasını bekleyin. Ve ardından hemen ses açmayla güç tuşuna basın. Samsung logosunu görür görmez elinizi güç tuşundan çekin. Telefonumuzu kurtarma moduna geçirdik. Program zaten yapmamız gereken işlemleri de burada gösteriyor. Buradan ses kısma tuşuna basarak Wipe Data Factory Reset'in üstüne geliyorum ve buradan güç tuşuna basıyorum. Ses kısmayla bir kez daha aşağı ilerliyorum. Fabrika verilerini sıfırla diye bir seçeneğimiz geldi ve buradan güç tuşuna basıyorum. Telefonumuz şu an fabrika verilerine sıfırlanmış oldu. Reboot System Now seçiliyken güç tuşuna tekrar basıyorum ve telefonumuz kendini yeniden başlatıyor. Bilgisayarla olan işlemimiz bittiği için telefonumuzun kablosunu çıkartıyorum. Ekran kilidimiz kaldırıldığı için telefonumuz sıfırlanmak zorunda kaldı. Şimdi telefonumuzun bir kurulumunu yapalım. Bakalım ekran kilidimiz kalkmış mı? Telefon bizden herhangi bir ekran kilidi istemedi. Ama bir ekranı kapatıp tekrar deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi ekran kilidimiz kalkmış oldu. Ve gördüğünüz gibi yine telefonumu problemsiz bir şekilde açabiliyorum. Gördüğünüz gibi Samsung telefonumuzun ekran kilidini iMobie'nin DroidKit yazılımını kullanarak çok pratik bir şekilde kaldırabildik. Karşımıza hiçbir engel çıkmadı, hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bahsettiğim özel indirim kodunu da uyguladığınız takdirde programı da %20 indirimli satın alabiliyorsunuz. Siz de bu yöntemi Samsung telefonunuz için denediniz mi? İhtiyacınızı da gördü mü? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.